Çok muhterem Samsunlular, aziz vatandaşlarım, hepinizi sevgi ve saygı ile selamlıyorum. on iki Haziran iki bin on Pazar günü yapılacak olan yirmi dördüncü dönem milletvekilliği genel seçimleri için Milliyetçi Hareket Partisi Samsun İl Teşkilatımızın düzenlemiş olduğu bu açık hava toplantısında sizlerle beraber olmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Muhterem Samsunlular, on iki Haziran seçimlerinin on iki Haziran seçimlerinin büyük Türk milletine, siz aziz Samsunlulara ve bütün siyasi partilerimize uyur, hayırlı, uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Muhterem Samsunlular, aziz vatandaşlarım, ülkemizin çok ağır iç ve dış tehlikelerle karşı karşıya kaldığı bir ortamda on iki Haziran seçimlerine gidiyoruz. on iki Haziran seçimleri milletimizin kaderinin belirleneceği, belirleneceği bir karar anı olacaktır. on iki Haziran seçimleri dokuz yıla yaklaşan bugünkü siyasi iktidarın ortaya koymuş olduğu Türkiye tablosuyla bu ülkede yaşayan aziz vatandaşlarımızın yaşadıkları gerçekler arasındaki farkı belirleyecek ve yol ayrımına sürüklenmiş bir Türkiye'de temel bir tercihi ortaya koyacaktır. Onun için on iki Haziran seçimleri çok önem taşımaktadır. Özel olarak bütün vatandaşlarımdan istirhamım odur ki, özel bir mazeretiniz olmadığı takdirde mutlaka ve mutlaka sandığa gitmelisiniz. Akıl süzgecinden, vicdanınızın sesinden ne geliyorsa tercihini o şekilde kullanan bir vatandaş olarak demokratik hak ve görevinizi yerine getirmelisiniz.
Böyle bir tercih aynı zamanda şu sonucu elde etmek açısından da fayda sağlayacaktır. Çünkü demokrasiyle yönetilen bir ülkede ülke sizin, karar sizindir. Ne karar verirseniz herkes ona saygı duymak mecburiyetindedir. Muhterem vatandaşlarım, bu seçime giderken nasıl bir değerlendirme yapabiliriz? Bizim önümüze hangi konuları taşır isek daha sağlıklı bir karar verme sürecine girebiliriz. Bu konuda siz değerli Samsunlulara şunu söylemek istiyorum. Başta Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermiş olan o aziz kardeşlerim de başta ol- olmak üzere iki bin iki ile iki bin on bir yılı arasında geçen dokuz yıllık bir süre içerisinde eğer evinizde aş kaynıyor, evlatlarınıza kolaylıkla iş bulabilmiş, onların yuvalarını kurmuş ve hayata kazandırmış iseniz, gelir seviyenizde önemli bir artış olmuş, dolayısıyla daha yüksek bir hayat standartına kavuşmuş iseniz, ülkemizin genel durumu itibariyle huzurlu ve mutlu bir ülke olarak görüyor ve böyle düşünüyorsanız, o zaman Sayın Başbakan'a, Başbakanın durmak yok, yola devam sözüne katılıp tekrar onu üçüncü dönem iktidar yapabilirsiniz. Ancak, ancak gerçek bu değil ise, yani hayat dokuz yıl süre içerisinde yaşanamaz hale gelmişse, birçok sosyal ve ekonomik sorunlarınızı çözme ümidiyle bugünkü iktidarın dokuz yılını sabırla karşılamış iseniz ve sonuç itibariyle iş, aş yönünden gerçekten yoksullaşan bir vatandaş haline terk edilmiş, çaresiz ve yalnız bırakılmış iseniz, o zaman on iki Haziran tarihi bir gün olarak dokuz yıllık iktidara öyle bir Samsun çıkışı yapın ki tepe taklak gitsinler. Değerli vatandaşlarım, Değerli vatandaşlarım, gerçekten hiçbir siyasi partiye nasip olmayan bir sayısal çoğunlukla iki dönem üç yüz otuzla üç yüz kırk bir milletvekilliği aralığında tek başına iktidar olma imkanını bulmuş ve elli sekiz, elli dokuz, altmışıncı hükümetleri kurarak milletimizin bu yüksek teveccühüyle karşı karşıya olmasına rağmen milletimize layık olamamış bir siyasi iktidarla karşı karşıyayız. Bu iktidar iki dönem olmuştur ama şimdi Sayın Başbakan üçüncü dönemi istemektedir ve üçüncü dönemde ise ustalık dönemi olarak kendisini nitelendirerek çılgın projelerle çıldırmış bir halde Türkiye'nin huzuruna çıkmaktadır. Bunlar eğer yapılabilecek programlar ve projeler olsaydı dokuz yıl içerisinde bunun bir ucundan başlar, şimdiye ya bitirmiş olurdun veyahut da derdin ki aziz vatandaşlarım bakın şunları yaptım ama henüz bitmedi, bana bir dört yıl daha verin demiş olsaydı bu millet hoşgörülü olarak haydi yolun açık olsun şu işleri tamamla derdi. Ama gerçek bu değil. Aziz vatandaşlarım, milletimizin önemli sosyal ve ekonomik sorunları bulunmaktadır. Bu sorunlara Sayın Başbakan hiçbir meydanda değinmemekte, hayali projelerle rüyasını anlatarak zaman kaybettirip tekrar milleti aldatmaya ve kandırmaya çalışmaktadır. Sayın Başbakan, şimdi buradan sesleniyorum. Kalkıp iftira, yalanla Milliyetçi Hareket Partisi'ni ortadan kaldırmaya yönelik karanlık düşüncelerinden sıyrıl da halkın gerçekleriyle baş başa kal. Değerli vatandaşlarım, bugün ülkemizde altı milyona yakın insanımız işsizdir. Özellikle, özellikle altı milyon insanımızın içerisinde Yüzde yirmi bir oranında genç işsizimiz bulunmaktadır. Bunlar çalışma çağında olan, cari ücreti kabul eden ve iş arayan gençlerimizdir. Büyük bir çoğunluğu üniversite mezunudur. Bazıları üniversite imtihanlarını kazanamamış, ailesinin imkanları yetmemiş ve eğitimini tamamlayamamış. Ama bazıları var ki üniversiteyi bitirmesine rağmen, yüksek lisans programlarını tamamlamasına rağmen yıllardan bu yana işsiz geçinen, gezen kardeşlerimiz bulunmaktadır. Bir grup arkadaşımız vardır ki o da iş bulma umudunu kaybetmiş. Kalıcı ve sürekli bir işim olamaz benim diye bir karamsarlığa düşmüş. Ancak evdeki çocuklarına ekmek götürebilmek için gündelik işler peşinde koşan, amelelik yapan, bir yerde üç gün iş bulur, bir hafta işsiz kalsa da hayatını sürdürmenin mücadelesini veren insanlarımız. Ama bir grup daha vardır ki o da yaşanan ekonomik krizden dolayı işini kaybetmiş. Dolayısıyla esnaf ise siftah yapamadan aylarca beklemiş, keseden yemiş yemiş, sonra demiş ki bunun tahammülü kalmadı, dükkana bir levha asmış. Ya devren satılık veya devren kiralıktır diye. Bu kardeşlerimiz de dün iş sahibiyken bugün işsiz konuma düşmüş. Dolayısıyla Türkiye'nin en önemli ekonomik sorunu işsizliktir aziz vatandaşlarım. Yalnız bu ekonomik bir sorun olmakla kalmamakta, sosyal bir yara olmaktadır. Dolayısıyla yoksullukla da bu beraber olunca o zaman insanımız çok daha büyük bir bunalımın ve karamsarlığın içerisine girmektedir. O pankartları indirin efendim. Arkadaki vatandaşlarımız gözükmüyor. Onun için işsizliğin yanında en önemli sorunlardan bir tanesi de yoksulluktur aziz vatandaşlarım. Bugün nüfusumuzun yüzde on sekiz nokta sekizi yoksullaşmıştır. Yani on üç milyon insanımız yoksulluk ve açlık sınırının altında kalmıştır. Ve bakınız bu insanlarımızın hayat şartları ne haldedir? Birkaç örnek vermek istiyorum bu sıcakta fazla vaktinizi almamak için. Nüfusun yüzde kırk altı nokta üçü geliriyle geçinemiyor.
Nüfusun yüzde kırk üç nokta dokuzu yeni giysi alamıyor. Nüfusun yüzde otuz sekiz nokta beşi yeterli ısınamıyor ve nüfusun yüzde elli yedi nokta yedisi borçlu ve borçlu olanlar da yüzde elli oranında borcunu ödeyemeyecek hale gelmiş. Dolayısıyla işsizlik, yoksulluk hayat şartlarını oldukça güçleştiriyor. O zaman siyasi iktidar bir çıkış yolu bulamaz ise bir tek çare kaldı diyor. Köyümden diyor, dayım İstanbul'a gitmişti. Uzun yıllar orada herhalde ekmek deli tuttu. Çocuklar da yetişti. Ben de varsam benim de elimden tutar, birkaç gün misafir ettikten sonra bir ekmek parası kazanacak bir yere beni de sokabilir mi diye göçe başlıyor. Şimdi soruyorum, İstanbul'un nüfusu on üç milyon, yarısından fazlası Karadenizli. Sivaslı, Kastamonulu, hep büyük şehirlere akınlar var. Ama büyük şehir her zaman ekmek veren bir şehir olmuyor. Arka sokakları karanlık dehliz. Genç eğer dayısından, köylüsünden bir el tutan olmazsa bu arka sokaklarda kayboluyor. Ya suça eğiliyor, gaspçı, yağmacı, yaralayarak cezaevine düşüyor veya yine bu arka sokakların o karanlığında gençliğini kaybediyor. Her türlü kötü alışkanlıklarla karşı karşıya kalarak hayatını zehir eden binlerce gencimiz oluyor. Dolayısıyla geçim darlığı yuvaları da sarsıyor. Bugün için ülkemizde iki bin sekizden bu yana yoğun bir şekilde boşanma olayları gerçekleşiyor. Yuvalar dağılıyor, çözülüyor. Bazıları anlaşarak bunu halledebiliyorlar. Ama bazıları gerilim içerisinde şiddete dayalı olarak yuvaların bozulduğunu şahit oluyorsunuz. Bazıları da var, ayrılıyor ama baba evine gidemiyor. O zaman var olan elli iki tane sığınma evine müracaat ediyor. Genç bir kadın veya iki çocuklu bir anne bakıyor ki sığınma evleri de dolu. Nereye gidecek meçhul? Bir yer bulamazsa sokaklarda kaybolan kadınlar arasına katılıyor.
Şimdi bunun yanında üç yüze yakın son yıllar içerisinde kadına yönelik şiddetten dolayı katledilen kadınlarımız var. Ya otobanların elli yüz metre kenarına parçalanmış olarak atılıyor veya ormanlara terk ediliyor. Saatlerce de televizyonlar sanki başka haber yokmuş gibi bir haber niteliğini bir defa ver, millet anlasın ama akşama kadar da bu olmaz ki. Ve dolayısıyla hayat zehir ediliyor. Bu ülkede güven kalmıyor. Bu ülkede asayiş kalmıyor. Ama bunun yanında A K P'ye oy veren vatandaşım, yine sana sesleniyorum. Bir de A K P'yi yönetenlere, bakanlara, milletvekillerine, yakınlarına, hanedanlarına, çocuklarına bir bak bakalım. Aradaki farkı şu Samsun meydanında gören yok mu? Demek ki bir tarafta da bu iktidarın ortaya koymuş olduğu A K P'li yeni türemiş zenginler ve mutlu azınlık haline gelmiş insanlar, öbür tarafta da A K P'ye oy vermekle beraber yoksulluğa terk edilmiş insanlar. Terör ise başını almış gidiyor. Başbakan kalkıyor, Hakkari'de kepenkler inmiş, arabalar kontak kapatmış, ondan şikayet ediyor. Sen necisin? Her tarafta Orta Doğu'nun eş başkanıyım diyorsun. Sultanım, padişahım diyorsun. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en muktedir başbakan olduğunu söylüyorsun. Hakkari'ye gidip kepenkler inmişse, beslediğin, büyüttüğün P K K'lı teröristler bunu yapıyor diye şikayetlenmeye ne hakkın var? Sen orada devlet isen, sen orada başbakansan, yanında valin, kaymakamın varsa o zaman kepenkleri kapattırmayıp yollara güller döşenerek girmen lazım. Çünkü demokratik açılım zırvasıyla bunları azdıran sensin. Değerli vatandaşlarım, bu iktidarın devamı mümkün değildir. Bu iktidar yorulmuştur, tükenmiştir, yıpranmıştır. Bu iktidarın üçüncü dönemi olmaz. Üçüncü dönemin halka getireceği bir refah, bir mutluluk yok. Ancak olsa olsa geceleri uykusuz kalan, kabus gören, bir ayağım tökezlese iktidardan uzaklaşsam, yolum yüce divan korkusu sarmış bir başbakan ve Recep Tayyip Erdoğan var.
İktidar olmanın temel sebebi ve ısrarı buradandır. Bunun için de yapmayacağı kalmamıştır. Şimdi düşünebiliyor musunuz aziz vatandaşlarım? Türkiye'de bir paket uygulaması var ve bu paket uygulaması aynı zamanda yoksulluğun oy sömürüsü haline dönüşmüş. Her eve paketler göndermek suretiyle onun oyunu gasp etmek, dolayısıyla yoksul olmaktan dolayı bugünkü iktidara mecbur ve mahkum kalmayı sağlamak ve devam ettirmek istiyor. Öyleyse bu paket kimin? Bu paket A K P'lilerin değil. Bu paket milletin vergileriyle, devletin geliriyle oluşmuş sosyal devlet anlayışı gereği halka ve yoksula dağıtılan kaynaklardır. Öyleyse bu paket sizindir. Alın, yiyin, için, utanmayın, ezilmeyin. Çocuklarınızla mutluluk bir az da olsa bir mutlu günler yaşayın. Ama alın paketi, bu istismarı yapana vurun tokatı gitsin. İşte Milliyetçi Hareket Partisi bu anlayışla dokuz yıllık iktidar tahribatını ortadan kaldıracak bir onarım ve toparlanma iktidarını kurmak istiyor. Ve bunu kurarken de bu iktidarın tahribatını yüz ana kalemde tespit etmiş, yüz çözümle milletimizi huzurlu, mutlu kılmak istiyor. İşsizliğin kökünü kazımak, yoksullukla ciddi mücadele yapmak, terörün tamamen silinmesine gayret gösteren bir iktidar olarak milletimize namus sözü veriyor ve bu yüz çözümü yapacağımızı söylüyoruz. Onun için, onun için Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'deki olup bitenlerin farkındadır ve Türkiye'de devlet yoktur, siyasi iktidar teslim olmuştur, yapacağı bir şey kalmamıştır. Öyleyse aziz milletim, senden başka yoktur. Önce Cenab-ı Allah'a, sonra sana güveniyoruz. Ve Milliyetçi Hareket'in iktidarı için sizden destek istiyoruz. Ve bu güzide vatan evlatlarını, Samsun'un yetiştirdiği kıymetleri Ankara'ya yanıma gönderin diyorum. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyor. Samsunspor'a da başarılar diliyorum.
Ses ver Türkiye, ses ver. Ses ver Türkiye, ses ver. Ses ver Türkiye, ses ver. Ses.
Sayın Genel Başkanım, İl Başkanımız bu ziyaretleriniz anısına sizlere Samsunspor Kaşkolu takdim ediyorlar. Saygıdeğer Genel Başkanımız, milletvekili adaylarımızı sizlere, Samsunlulara emanet ediyor. Yolun açık olsun, ilkeli lider, yolun, bahtın açık olsun. Samsunlular sizi saygıyla, hürmetle uğurluyorlar. Geleceğin lideri ülke Türkiye'sinin başbakanı, yolun, bahtın açık olsun.